Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Ee, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de kartopu bebe yünü. Modelimiz yedi ve yedinin katları artı altı ilmekten oluşuyor. Ee, ben ilmeklerimi attım şişime, arka yüzden bir sıra ters örgü ördüm. Ee, ön yüzden modeli kurmaya hazır hale getirdim. yirmi ilmek üzerinden modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Örgümüzün ön yüzünden ilk sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Buraya kadar bir model yaptık. Kenar ilmeğinden sonra dört tane ters ördüm. Bir düz ördüm. Doladım, artırmamı yaptım ve sıradaki iki ilmeği sağa doğru kestim. Şimdi ipi bana doğru aldım. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İpi bana doğru aldım. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp birinci sırayla modelimi başlamış oldum. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Şimdi burada düzleri düz, tersleri ters öreceğiz arkadaşlar. dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Şimdi burada üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. Doladığım ilmeğimi de ters örüyorum. Yine bakın sırada dört tane düz ilmeğimiz var. dört tane düz örüyorum. iki, üç, dört. İpi bana doğru aldım. Yine doladığım ilmekle beraber üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. İpimi arkaya aldım. dört tane düz ilmeğim var. dört düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın düzleri düz, tersleri ters ördük. İkinci sırayı bu şekilde tamamladık. Ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. Bakın burada dördüncü ters ilmeğimi örmüyorum. Kenar ilmeğinden sonra üç tane ters ördüm. Buradaki bu ters ilmeğimi yanındaki düz ilmekle birlikte sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. İpimi doladım, bir artırma yaptım, bir düz ördüm, tekrar bir artırma yaptım. Sıradaki düz ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte yönlerini sola doğru çevirerek bir kesim yapıyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Diğer üçüncü tersimi yanındaki düz ilmekle birlikte sağa doğru ikisini birlikte düz örüp kesiyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Bir düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki düz ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte yönlerini sola doğru çevirerek kesiyorum. İpi bana doğru aldım. üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden üçüncü sırayı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bu sırada düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. üç tane düz ilmeğimiz var burada. üç tane düz örüyorum. Burada beş tane ters ilmeğimiz var. Doladığımız ilmekleri de ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Arada iki tane düz ilmeğim var. iki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine beş tane ters örüyorum. Doladığım ilmeklerle beraber. iki, üç, dört, beş. İpimi arkaya aldım. üç tane düzüm var. üç düz örüyorum. iki, üç ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. beşinci sıra ön, ön yüzdeyiz. Ve bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Evet, ön yüzden beşinci sırayı tamamladık. Şimdi arka yüzde altıncı sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. altı sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. altı sırada bir tekrarlıyor model kendini.
Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Altıncı sırayı bütün ilmekleri ters örerek tamamladım. Şimdi modelimizi bir kez kurmuş olduk. Altıncı sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurduk. Şimdi ikinci modelin ilk sırasında beraber başlayalım. Ee, sonrasında alt sıraları kafanızda e, takılan bir yer olursa alt sıraları takip ederek devamını yapabilirsiniz. E, ikinci modelin birinci sırasını başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. dört tane ters örüyorum. iki, üç, dört. Kenar ilmeğinden sonra dört tane ters ördüm. Bir tane düz örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru ikisini birlikte keserek örüyorum. Düz ördüm. İpi bana doğru aldım. dört tane ters örüyorum. iki, üç, dört. İpimi arkaya aldım. Yine bir tane düz örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki düz ilmeğimi ikisini birlikte düz örüp sağa doğru düz örüp kesiyorum. İpi bana doğru aldım. dört tane ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Birinci sırayı da ikinci modelin ilk sırasında birlikte yapmış olduk. Şimdi buradan sonrasında daha devam etmeyeceğim. Siz takıldığınız bir yer olursa videonun alt kısmından tekrar modeli takip edebilirsiniz. Şimdi ben kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı da size göstermek istiyorum. Bakın, krem rengiyle de güzel durdu model. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden görüntüsü bu şekilde. Oldukça güzel bir model. Şöyle. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Ee, yeleklerde, çocuk yeleklerinde, yetişkin yeleklerinde, anne yeleklerinde, süveterlerde, hırkalarda, e, birçok yerde kullanabileceğimiz bir model arkadaşlar. Sizlerin de farklı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, buraya kadar videomu izlediyseniz desteklerinizi esirgemezsiniz inşallah arkadaşlar. Ee, videomuzun da böylece sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.